Selam arkadaşlar, ben Big Gamer Womanizer. Bugün Cernunnos Arena'dayım. Skoru bu şekilde. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Ve Ao Kuang <laughs> bizi kapattı. Shutdown. Takım biraz sıkıntılı gibi. Bakalım hayırlısı. Haydi şu S G minyonu aldıktan sonra dalacağım adamların üstüne üstüne. Adamlarda da maşallah yani öyle bir takım ki neredeyse hepsinde kaçma yeteneği var. Nova hariç. Vallahi zor aldım ha. Az kalsın o canla şey alamıyorduk ha Ao Kuang'ı. Evet, Mercury'yi de aldık. Şu Izanami'yi bir gözüme kestirdim ama arkasında da Ao Kuang var, sıkıntı. Evet, işte böyle oluyor. Fafnir kaçtı. Fafnir'i alamadık. Ao Kuang'ı da kaçırdık. Şuradan bir atak speed alayım.
Altın da birikti. Gidip bir item alsam iyi olacak da. Şuradan Mercury'yi kesebilir miyim acaba? Olmadı. Ao Kuang tepede. Nereye inecek acaba? Takımı adeta bir support edasıyla kurtardım. Artık bir item alalım ya. Çok para birikti. Çok zengin olduk, zengin. Haydi. Nereye kaçıyorsun kardeş? Var mı öyle vurup vurup kaçmak? Haydi aslanlarım, kaplanlarım, parçalayın. Çanga'yı kurtardık. Çanga. Ops. Bir anda yanımda Fafnir'i görünce dedim kaç. Adamı kurtarmak için ultimi boşa harcadım. Benim değerim bilmesi lazım. Evet. Merkür'ü de aldım. Kötü oynamadı, iyi oynadı ama bana kâr etmez. Demin bir triple çıkarmayı denedim. Beceremedim. Cernunnos'a da alışkın değilim arkadaşlar. Bu da benim Cernunnos'la üçüncü oynayışım.
Ama gerçekten tam bir böyle A D C bir god yani. God oğlu god. Boynuzlu tanrı. The Horned God. Evet, şu anki skoru da böyle arkadaşlar. Şu an on üç kill'deyim. Haydi. Koş cernunnos, koş. Koş aslanım. Koş, koş, koş. Şuradan bir attack speed alayım. Vay be, ultime ölmedi ha. İzaname azıcık bir canla kurtuldu. Yapacak bir şey yok. Minyon temizlerim var. Minions. Adamlardan da kimse yok saldırabileceğimiz. Şöyle bir Nova'ya atak yapalım. Evet arkadaşlar. Ben böyle bir build yaptım. Cernunnos'ta daha profesyonel arkadaşlar belki daha iyi bir build yapar. Ama benim build'im bu şekilde ve şu ana kadar güzel işliyor. İlk yetenek olarak da arkadaşlar ben Lifesteal'in olduğu Bahar'ı kullanıyorum. Cernunnos kullanan arkadaşlar biliyordur. İlk yeteneğinde dört mevsimde farklı özellikler veriyor size. Atak hızı, rakibi yavaşlatma, saldırıya ek, ek saldırı ve lifesteal yani can çalma. Şurada bir team fight oluyor gibi. O team fight'a girmem lazım. Ah, kötü oldu bu ya. Mercury ile Ao Kuang arasında sıkıştım. Çok kötü oldu. Haydi, haydi, canlan takımım, haydi. Şuradan ne alayım? Bir mana alayım bari. Mana buff. Mana buff'ı neden alıyorum arkadaşlar? Mage değilim ama cooldown veriyor.
Nereye gidiyorsun yani Ao Kuang? Akıllı ol. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde bitti. Ao Kuang'la benim düellom gibi geçti. Ao Kuang on üç kill almış, ben on beş kill. Yani rakip takımı Ao Kuang sırtlamış diyebiliriz. Tabi attığı K S'leri de görüyorsun. Sadece dört asisti var. Şimdi esas burası sıkıntılı. Ao Kuang geriden gelip bizim adamları yakalarsa ultisiyle bir pentakill bile alabilir. Kötü oldu, kötü oldu ya. Kötü öldüm. Lanet olsun. Evet, bonus game'i kaybettik maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Beğenirseniz ve abone olursanız da videoların devamı gelecektir. Herkese